Ha? Tabii canım. Ama bu to topraklar falan gidiyor.
Ramazan, bu Mamki Hacagil'in evi de hemen şurada değil miydi?
Şura işte.
Duruyor mu?
Ee, şey, yo yo şeye sattılar.
Onlardan kimse var mı?
Birkaç daha çek.
E, Baku Hacı Yusuf'un oğluna sattılar.
Ee, şey,
Virane olmuş buralar ya.
Kenan'a.
Zebedol Kur'an da vefat etti mi o da?
Evet etti.
He.
Haydi gidelim mi?
Onlar bugün.
Evin resimlerini çektin mi?
Ee, nereye gideceksiniz?
Ankara'ya.
Artık
Yo yo gideceğiniz bir yer var mı? Eve gidelim mi?
yok, Allah razı olsun.
Ankara'ya gidelim.
Ee, Ankara'ya gideceğiz.
Memnun oldum kardeşim.
Memnun olduk.
Allah'a
Şey, ev aynı ev duruyor, üstüne tamamladılar diyor.
Yo tabii tabii. Aynen öyle.
Şey ya.
Yo yo yıkılmadı.
Yıkılmadı yani. Ha. Burası Abdullah Hasan'ın evi.
Makbule Hasan'ın.
Vay be. Orada kimse yok herhalde değil mi?
Yo yo bura.
Hangisi bizim ev? Çok değişmiş. Böyle bir şeydi bizim ev.
E, herhalde sen.
Ya illa şey olarak yıkılmadı.
Bura.
Ev falan yıkılmadı. Fatma Remzi'nin evi bu.
Bura tam komşuydu
Zeynep.
Durani Malakin
ha.
Zeynep sen bizim bir resmimizi çek.
evi.
Hala kardeşim adını.
E şöyle tavuklar da çıksın şöyle durun da.
Biz şu...
Cemile! Konu Norfusu. Cema!
Allah aşkına bizim evimizin kaynesi niye koca köyü almış?
Tavuklar da gitti ha.
Vay be.
Bayağı aldım.
Selamünaleyküm bacı.
Bizim kız.
Çok acıklı bir müzik ha.
Ben inmedim ama.
Ne oldu?
Tamam otur sen.
He.
Boş ver.
Kahveydi bura.
Bizim ev burası Sultan.
Bizim ev mi?
He, bizim ev burası.
Esra mı?
Vallahi.
Yo.
Ana nasıl değişmiş kız.
He, burası Abdullah Hasan'ın eviymiş şu.
He?
Abdullah Haso var ya.
Ha, ne kadar yakınmış bize.
Onun eviymiş orası.
Yok oğlum annen evde, annen evde le.
He.
Ya.
Çok yakın. Şurası da bacının evi.
Tamam hadi.
Zahe'nin evi şurası da.
Kimin?
Zahe.
Zahir.
He.
Ama o burası yoktu.
Murat sen abi.
Sadece şu gömün olduğu yerde şey var. Ve yalnız daha ben gelmeden şurada bir şey kermelik gibi varmış, o yıkılmış.
Tamam. Tamam o vardı. Şurada kahveydi, ahır olmuş.
Ne oldu, sen yine mi geldin?
He. O evi senden almadan bırakmayacağım.
Kusura bakmayın.
Ev değişmiş, ne yapacaksın ki?
Evin kendisini şey yapmadılar.
Yani evi bir kendisini bir göreydiniz.
Güle güle oturun, mutlu olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Biz anılarımızı tazelemeye geldik.
Tavuklarınızı da çekeyim bari.
Ben burada doğdum, babam orada kahve işletiyordu.
Oğa gitti.
He?
Koyun.
He,
Ev ama çok, şu evin önünde de çekelim bari.
İzin var değil mi bacım bir resmini çekeyim?
Yo yo çekin canım.
Ev al. Resim de evi almadı bari.
Tamam.
Fark etmez ki Mahmut bir ki kızana konuyor ne diyor ki.
E zaten hacı şu şeyi getirdi.
Ha, ki
Hacı getirdi beni.
Şöyle nostalji olsun.
Mamu ev ingo.
Yo Mehmet gitti ona.
Mamura bir kudana konuya ne demek de koşak biz zadına
Birkaç tane al.
Şey, biz İstanbul'a gideceğiz diyerekten lüks satılır mı?
Vay be, Abdullah Hasan'ın evi burası. Biz çocuktuk, her şey bize kocaman gör şey görünüyordu. Yani bayağı uzak gibiydi bize bu ev.
O zaman bu kalabalık falan olmadığından dolayı.
E, burnumuzun dibindeymiş ev yani.
Hayır. Sadece evin
Göğe çekiyorum değil mi?
Orada göster, biz misafir olduyduk söyle.
YouTube kanalıma koyacağım gerçekten şeyi. Bayağı biraz çektim.
Gelirsen ben kabul etmem abi.
He?
Ben gece nazara gelirsem kabul etmem diyorum abi.
Çektim az daha şimdi de.
Tamam.
Elim ayağım çok titriyor.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Memnun oldum.
Abim Allah razı olsun.
Helal olsun o ne? Yolu düştü mü? Yolu düştü mü çekiyor.
Sağ ol, sağ ol.
Benim ev de enişte. Ezan öbür taraf.
Ben geldim. <laughs> Çok sağ ol.
Ben sizi de çekeyim diyorum.
Helal olsun. Bak yolunuz düştü mü çek.
Siz buradasınız herhalde.
Al al var al al. O sevmeye gösterecek ya. O helal olsun.
Çekiyor bizi.
Çekiyor, çekiyor. Selam söyle. Hadi annem sağ ol.
Yolunuz düşerse buyurun gelin.
İnşallah. Sen de Ramazan'da oraya bir
Özel gelin.